Herkese selamlar. <laughs> Şu an ilk videomu çekiyorum YouTube için. Ben Emir, 21 yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum. Kırık kolum var. Bir de sağlam kolum var. Bu ikisini karıştırıyorum açıkçası. Sağlam kolla neler yapabilirim diye YouTube'a ilk adımımı atıyorum. Evet. Neden YouTube'a giriyorum? Şöyle açıkçası kırık kolum var.
Vay canına! Ne diyor bu?
Doğru, evet. Ama bu bir şey değil. Bir sorun değil. Bir zorluk değil. Açıkçası tek kolum var. Tek kolumla yemek yiyebiliyorum. Üstümde işebiliyorum. Yapabildiğim kadar yapabiliyorum. Tabii ki de zorlandığım yerler oluyor. Ama en sonunda neden ben YouTube'a girip içerik üretmeyeyim diye kendi kendime düşündüm.
Siz yokken biz vardık la burada! Hiçbiriniz yoktunuz! Biz vardık!
Açıkçası. Tabii bu süreç sonrasında da neler yapabileceğimi düşündüm. Tek kolla birçok challenge yapmayı düşünüyorum açıkçası. Bu YouTube'da ilk videom. Açıkçası kendimi tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Olacak abonelerim, insanlar, pek çok kişi beni öğrensin, tanısın. Amacı nedir, ne yapmak istiyor gibi cümlelere cevap bulsun diye ben şu an buradayım.
Ne yapayım?
Yaklaşık 25 gündür oluyor kolumun kırık olması. Tabii ki de bu süreç devam ediyor mu? Tabii ki de ilerliyor. Hani 25 günde ben aç mı kaldım? Susuz mu kaldım? <laughs> Bunlar tabii ki de olmadı.
Aynen aynen.
İşte ben bunu kanıtlamak için buraya geldim. İçerik üreticisi olmak istiyorum. Tabii ki de tek kolla, tek vlog yapabilirim. Hani örnek veriyorum, alırım sizi, alırım kameramı. İstediğim yere giderim.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
İşte tek kollu Emircan, örnek veriyorum, dışarıda yemek yiyor.
Allah Allah Allah.
Veya dışarıda aktivite yapıyor gibi gibi şeyler. Bunları daha sonrasında konuşacağız zaten.
Öyle mi?
Dediğim gibi neden buradayım? Bunları yapmak için buradayım açıkçası. Skafoid kemiğim kırılmış. Skafoid kemiği ameliyatlık kemiklerden bir tanesiymiş. İlk gören doktor şey dedi.
İncinmişsin dedi.
Ucunda kalmış dedi senin kırığın. O yüzden ucu ucuna yırtmışsın dedi. <laughs>
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
Sağ olun hocam dedim ben de böyle. Gerçi bunu niye anlatıyorsam. <laughs>
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Neyse. Bir ay daha ben evde yatmak istemiyorum. Yani boş yatmak istemiyorum. Bir ay daha sizinle birlikte videolar çekmek istiyorum. Ya bir gün kalktığım zaman sabah uyandım. Kırık kollu Emircan ne yapıyor? Bir günü nasıl geçiriyor?
Böyle şeyleri değerlendirmek istiyorum açıkçası. O yüzden YouTube'dayım. Son olarak demek istediğim şu var. Çok güzel videolar çekeceğim. Ama tabii ki de bunu yalnız başaramam. Tek kolumla da başaramam. <laughs> O yüzden sizin desteğiniz, herkesin yapabileceğini göstermek için buradayım. Tabii ki ben <laughs> şey değilim, bir YouTuber değilim. Ben de ilk defa şu an başlıyorum. Şu an ilk videom hatta. Neler konuşacağımı, neler diyeceğimi açıkçası böyle heyecandan karıştırıyor da olabilirim. Kusura bakmayın o yüzden.
Vallahi kusura baktım.
Dediğim gibi bunu ben insanlara göstermek için geliyorum. Beklemede kalın, abone olun. Birlikte çok eğlenceli işler yapalım. Birlikte çok güzel büyüyelim. Yorumlarda herkesin Emircan tek elle şunu yap, Emircan tek elle bunu yap deyip istedikleri şeyi de ayrıca yapacağım. Birlikte büyümek istiyorsak tabii ki de benim yanımda olmanız gerekiyor. Ben de sizin yanınızdayım. Abone olursanız çok sevinirim. İlk videom en yakın zamanda gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kırık kol.